Hepinize selam arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Mafia 2 oynuyoruz. Geçen videoda size bahsettim zaten. GTA serisinden sıkıldığımı ve sizin de sıkıldığınızı düşündüğüm için araya farklı bir hikayeli oyun eklemek istedim. Onu da Mafia 2 ile deneyeceğiz. Umarım zevk alırsınız. Oyunumuza geçelim. Şimdi burada da aynı şekilde ara sahneleri vesaire izlemeyeceğiz. Direkt oynanışa bakacağız. Umarım hoşunuza gider. Video başından kanala abone olmayı, like, yorum ve arkadaşlarınıza önermeyi unutmayın. Şimdi ilk görevimize bölüm bölüm, iki bölüm, iki bölüm ilerlemeyi düşünüyorum. Şimdi burada savaş dönemindeyiz.
On me!
Oyun önce oradan başlıyor. Savaş döneminden başlıyor.
Corporal, this guy's saying there's more troops headed this way. Terrific. All right. You and Williams take out that MG, then find the prisoners. We're gonna need every man we can get. Ain't getting through this way.
Evet, şimdi içeri girdik.
Machine gun!
Şurada durmamızı ve 1'e 2 kere basmamızı ve içeri bomba sallamamızı istedi. İçeri bombayı salladık ama biz de ölümden döndük.
Scaletta, you alive? Yeah, just about. Well, then get off your ass and let's move.
Şuradan şeyler alalım kendimize. Silah falan.
Whoa, whoa. Look at this shit.
Hadi. Ha, geliyor.
On the stairs! Hey, greaseball, catch! We must have the prisoners upstairs.
Öldürdük galiba.
Clear the second floor. Scaletta, you take point. Right behind you. Got him. Arrenditi.
Aha. Şuradan bizi ateş ettiler. Gitti galiba. O tabanca var. Ama neyse. Bunu alalım.
Going this way. Come on. Can't see him. Oh, shit. How many of these fuckers are there? Who gives a fuck? Just keep shooting. What the hell's the roadblock out doing? More shooting, less talking. Hey, fine by me, asshole.
Shit! This balcony isn't gonna work! We gotta keep moving. Get inside. Get inside! Out there!
Şimdi belediye binasını savunmamızı istiyor oyun.
Take out that truck!
Tanklar geliyor. Ha, tank geldi. Bombayı sallayacak içeri. Şimdi savaştan sağ kurtuluyoruz ama yaralı olarak aslında izine çıkıyoruz ama bizim arkadaşımız halledecek şimdi. 2 yıl sonraya geliyoruz. Empire Bay. İşte burada indik, trenden geldik. Burada da Joe isminde arkadaşımız var.
That's it.
Onun biraz tanıdıkları vesaire olduğu için bizi izinli olarak değil tamamen bitirtti askerliğimizi.
Don't foxhole. They're saying this is the coldest winter on record. Papers say it's gonna keep up like this for weeks. Don't worry though, a drink will warm you right up.
Neyse, ben gideceğimiz yere vardığımızda videoyu devam ettireyim.
Almost three. Tony.
Hepinize selam arkadaşlar. Videoya bir ara veriyorum. Size sosyal medya hesaplarımı göstermek istiyorum. Birincisi Discord'umuz böyle. Gelip katılabilirsiniz. İşte oylama yapabilirsiniz. Duyuru, genel bir ton sohbetleri odalarımız var. İşte sesli sohbet odalarımız da var. İsterseniz gelebilirsiniz. Instagram hesabımız böyle. Daha yeni oluşturdum. Hiçbir şey yok. Twitter'ımız var. Kick hesabımız var. Arada bir yayın açıyorum. Twitch'te fazla yayın açmıyorum ama yine burayı da göstereyim. Yani her platformdan beni takip ederseniz sevinirim. Çünkü burada artık paylaşımlar yapacağım videolar vesaire geldiğinde. Umarım hoşunuza gider. Kendinize iyi bakın. Videoya devam ediyorum.
Solid.
Evet, geldik. Ara sahneye atladım. Şimdi taksiye bindik. Ailemizin yanına geldik.
Here we are. All right, thanks. Keep the change.
Tamam, yolu bulmak için radarı kullanmamızı istiyor. İşte mal anlatır gibi oyunu anlatıyor şu an.
Şimdi annemizin yanına gidiyoruz. Annemiz ve kardeşimiz var sadece. Kız kardeşimiz. Babamız vefat etmiş. Şimdi hızlıca gidelim. Savaş sonrası dönemi anlatıyor oyun aslında. 1940'larda. Evet, şimdi
You should get some sleep. Your room is down.
yatağımıza gidip uyumamızı istiyor oyun.
I see you two in the morning.
Şimdi uyusun uyansın, videoya devam edelim. Ya da devam etmeyelim. Sonraki güne hemen geçtik zaten.
This ain't gonna cut it. I gotta find a place to stay.
Şimdi kıyafet dolabına girelim. Kıyafetimizi giyelim. Kapıyı açtık. Annemizle konuşacağız. <clears throat> Buraları da geçelim. Kapıyı açalım buradan. Joe'nun yanına, yani daha demin ara sahnede gördüğümüz kişinin yanına gidiyoruz. Ara sahnede muhabbet ettiğimiz kişinin yanına, pardon.
I don't give a damn.
I'm sorry.
Şimdi burada da kardeşimizi tefeciler alıkoymuş.
I'm gonna take you to school. Oh, tough guy. Scaring a woman, huh? Come on, show me what you got.
Vito, please. You're making it even worse. Stop, stop, please. Vito, what are you doing? Please.
Adam bize sağlam vuruyor. Neyse biz de patlatırız ya.
You'll get yourself into more trouble, Vito.
Adamın ağzını yüzünü kırdık. Ve kardeşimiz bize söylüyor ki 2000 dolar borç yaptım ben bunlara. Bize bu borcu ödemek için Joe da aslında bir çetelere falan karıştığı için parayı nereden bulabileceğini biliyor. Biz de o yüzden ondan yardım istemeye gidiyoruz. Bize iş vermesiyle alakalı. Neyse, eve uğradığımızda Joe'nun yanına gittiğimizde videoya devam edeceğim.
Excuse me, ma'am. Do you know where Joe Barbaro lives?
Evet, Joe'nun yanına geldik. Ara sahneye geçelim.
You made enough cash for all this in the last 3 years?
More like the last 3 months.
I barely had time to furnish the place.
3 months? Holy shit.
Şimdi aşağı kata inip arabaya bineceğiz. Buradan gidiliyor mu acaba? Ha, bu daha iyi. Direkt arka tarafa çıkıyor.
So you thought about what you're gonna do now?
Geldik.
You said you were going to introduce me to that guy Giuseppe. Hey, you think I could,
All right, when it's cold as fuck outside, you gotta
Şimdi arabaya binme mekaniklerini, sürüşü vesaire gösteriyor.
I know, Joe, I know.
Okay, now make a right here. Then just go straight for a while. Hey, whoa, whoa, whoa. Slow it down a bit. No need to get pulled over for no reason.
Neyse, gideceğimiz yere vardığımızda videoya devam edeyim ben.
It's time for you to get your own fucking
Evet, gideceğimiz yere geldik. Şimdi burada bize araba çalmamızla ilgili,
window. You should grab... Well,
bir de bu işe askere gitmeyeceğimizle alakalı evrağı bu adam hazırlamış.
you... Hey!
Şimdi adamın yanına geldik. İşte bize şeyi vesaire öğretecek. Terhis kağıdımızı aldık.
That we do. And guess who's paying for it?
Şimdi maymuncukla araba kapılarını açmayı falan öğreneceğiz. O yüzden maymuncuk satın alıyoruz.
Grazie. But you can test it right now. Here, take this lock. You just need to insert the pick and
Aynen. Burada deneme yapacağız işte.
you use the rest.
Pinleri nasıl açabileceğimizi vesaire. Şimdi ona bastık. Çok basit aslında. Şurası yeşile geldi mi E tuşuna basıyoruz. S ile kaldırıp E ile basıyoruz ve bitti, bu kadar.
Easy, huh?
Don't worry, you'll get the hang of it. I do it all the time when I lock my keys in the car. Okay, you still feel like snagging that car?
You kidding me? Absolutely.
Well, here's your chance.
Şimdi F'ye basılı tutuyoruz kilidi açabilmek için. Evet, polis gördü bizim çaldığımızı.
Step on it.
Hızlıca kaçalım biz.
Not over yet. Lose him, quick.
Polis tarafından aranıyoruz şu an.
All right. Looks like we lost him.
Şimdi polis plakamızı bildiği için
How do you like the...
I'll keep it.
All right.
plakamızı değiştirmeye gidiyoruz.
They provide the kind of services we're looking for.
Hey, that don't sound cheap.
Don't worry about it. I got It covered. Just find any body shop. I know the guy who runs it. Here, park right here in front of the garage door.
Kaportacıya geldik.
How can I help you?
Şimdi burada plakamızın bir hanesini değiştirip burada bitiyor.
No problem. Bring it by in.
Şimdi polisler bizi tanımayacak plakamızdan.
All right, next you should introduce yourself to Mike Bruski. He'll probably have some work for you.
All right, where is he?
He owns a
Şimdi bu oyunda benim düşüncem bölüm bölüm gitmek. Zaten her bir bölüm uzun sürüyor.
Hey.
7-8 bölüm var oyunda. En azından video süresi olarak da kısa bir şey olur.
It's kind of...
Hem de bölüm bölüm gitmiş oluruz. Daha iyi olur bizim için.
Saw him at the old dance hall and I used to...
Ama birazdan bakarım. Video süresi kısaysa şey yapabiliriz.
Do I detect jealous?
Bir bölümü daha oynayabiliriz.
You need no dance moves. I got charm, my friend.
Ondan sonra video sonu yapabiliriz.
So maybe you won't have to spend so many nights with Rose. Just drive through the gate.
Evet arkadaşlar, gideceğimiz noktaya vardık. Burası bir hurdalık işte. Burada büyük ihtimalle araba hırsızlığı görevleri vesaire yapacağız. O yüzden geldik buraya. Şimdi burada arabanın lastiğini ateş etmemizi istiyor oyun.
Hey, you ain't a bad shot. Hey, Vito, see if you can hit the gas tank.
Bir de benzin tankını ateş etmemizi.
There's a Pollock joke there, but I'll leave it alone.
Bu kadar.
Oh, yeah, that reminds me. Fuck you.
All right, that's enough shooting. We got work to do.
H tuşuyla silahı saklıyoruz. Joe ile birlikte arabayla Lone Star barına git. Neyse, oyunun bizden istediği yere gidelim hızlıca.
All right, go.
Ben gideceğimiz yere vardığımızda videoya devam edeceğim.
Don't go back through the city. Cream.
Evet arkadaşlar.
Be
<clears throat> Gitmemiz gereken yere geldik. Burada bir tane araba çalmamızı isteyecek oyun bizden.
Shoot that motherfucker!
Ah, shit.
Bakalım burada neler çıkacak karşımıza. Evet, bunları da öldürdük. Bunların silahlarını da alalım. Şimdi arabayı çalacağız. Aha, bu tek pinliymiş. Hemen atlayıp kaçalım.
Evet, kaçalım. Arkadan da gelecekler büyük ihtimalle. Neyse, kaçtık sanırım. Evet, polis de onlarla uğraşacak. O yüzden bizim peşimize vermezler. İyi oldu. Şimdi bunu Barney'nin mekanına götürelim. Bize paramızı versin. Aha, adam arkamızda lan. Neyse, yetişemez ya. Biz kaçarız. Kaçtık bile hatta. Neyse, ben mekana gidince videoyu orada devam ettireyim. Evet, gideceğimiz yere geldik. Arabayı teslim ettik ve 300 dolarımızı aldık.
Exhausted.
Şimdi Joe'nun evine gidip onu evine bırakacağız. Ve bölümü burada noktalayacağız büyük ihtimalle. Evet, Joe'nun evine yaklaştık. Burada arabayı içeri park edeceğiz.
Park around here? I don't want to leave this thing out in the street.
Yeah, that's why you're parking your car next to mine in the garage. The streets are full of criminals these days.
Arabaları saklamak için Joe'nun dairesindeki garajı kullanıyor. Buna da yaklaşıp E'ye basınca garaja park ediyor arabayı. Neyse, hızlıca evimize gidelim. Buradan bir kat çıkmamız yetiyordu galiba Joe'nun evi için. Doğru doğru. Tamam, geldik.
If you're hungry, there's some food in the refrigerator.
Eğer açsak işte yemek yiyerek canımızı doldurabiliyoruz. Onu söylemek istiyorum. Tamam. Canımızı doldurduk. Şimdi yatağa geçmemizi istedi oyun. Yatağa geçtik. Videoyu burada noktalayalım arkadaşlar. Noktalayalım. Kendinize çok iyi bakın. Kanala abone olup videoya like atmayı, yorum atmayı ve arkadaşlarınıza önermeyi unutmayın. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın arkadaşlar.